Herkese selamlar dostlar. webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte çoğumuzun sık sık yaşamış olduğu U S B aygıtı tanınmadı sorununu ele alacağız. Bununla alakalı üç tane çözüm yolunu sizlere sunacağım. Ben de biraz önce U S B'mi bilgisayarıma taktığımda bu sorunla karşılaştığım için hemen videosunu çekmek istedim. Bu arada sizler için ayrıca Instagram adreslerimizden de yararlı içerikler paylaşıyoruz. Telefon ipuçlarından tutun da iPhone ipuçları, bilgisayar ipuçları gibi birçok yararlı içeriği sizlerle buluşturuyoruz. Instagram adreslerimizi de ekrana bırakıyorum. Oradan bizleri takip edip bu videolardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan videomuza geçeceğim ama aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi gelin videomuza geçelim. Videonun hemen başındayken şunu belirtmek istiyorum. üç tane çözüm yolunu sunacağım ama bunlardan hiçbirini atlamadan eksiksiz uygulayın. Sorununuz tabii ki birinci veya ikinci adımda çözüme kavuşursa diğer adımı veya adımları izlemenize gerek yok diyorum ve ilk çözüm yolumuzla başlamak üzere bilgisayarıma geçiyorum. Bu sorun aslında U S B bilgisayarınıza taktığınızda şu andaki sağ alt kısımda görünen görseldeki gibi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. İlk çözüm yolumuz sorun giderme seçeneğini uygulamak olacak. Aslında oldukça basit bir çözüm ama çoğumuz bunu atlayabiliyor. Bunun için sol alt kısımda bulunan arama çubuğuna Windows PowerShell yazıyoruz. Burada çıktı zaten. Bu çıktıktan sonra sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dememiz gerekiyor ve gelen uyarıya evet diyerek devam ediyoruz. M S D T nokta exe yazıyoruz ve bir boşluk bırakıp tire koyuyoruz. Buradan sonra I D boşluk Device Diagnostics yazıyoruz. Enter diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi burada aslında bende sorun giderme hizmeti devre dışı olarak gözüküyor. Sizler burada sorun giderme adımında devama tıklayarak sorun gidermeyi çalıştıracaksınız ve tamamlandıktan sonra kapatabilirsiniz. Ben şu anda devre dışı olduğu için iptal diyorum ve kapatıyorum. Bu adımı uyguladınız ve U S B'yi tekrardan bilgisayarınıza taktığınızda sorun çözülmediyse şimdi uygulayacağım ikinci adımı, yani çözüm yolunu uygulamanız gerekiyor. İkinci adımımızda yine başlat menüsüne geliyorum. Buradan ayarlar seçeneğine tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bilgisayarın ayarları karşıma açıldı. Buraya ayarlar kısmına güç ve uyku ayarları yazıyorum ve buna tıklıyorum. Sağ kısımda ek güç ayarları beni karşılıyor. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi siz de ek güç ayarları orta kısımda da bulunabilir. Ben de sağ kısımda olduğu için buna tıklıyorum. Ve yine buradan tıklamamız gereken bilgisayarın uyku moduna geçme ayarlarını değiştir seçeneği olacak. Sol kısımdaki bu seçeneğe tıklayarak devam ediyorum. Karşıma bu pencere açıldı. Buradan ise gelişmiş güç ayarlarını değiştir seçeneğine tıklayarak devam ediyorum ve karşıma açılan bu pencereden U S B ayarları seçeneğinin sol kısmında bulunan artı simgesine tıklıyorum. Buradan da yine artı simgesine tıklayarak devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ayar etkin olarak gözüküyor. Ben bunun üzerine tıklıyorum ve etkin seçeneğini devre dışı olarak değiştiriyorum. Uygula diyerek tamamı basarak buradan çıkıyorum.
Bu da bizim uygulamamız gereken ikinci çözüm yoluydu. U S B belleği bilgisayarınızdan çıkarıp tekrardan takarak sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer sorunuz hala devam ediyorsa bu pencereleri kapatarak geçiyoruz üçüncü çözüm yolumuza. Üçüncü adımımızda ise aslında çoğumuzun es geçmiş olduğu önemli bir çözümden bahsedeceğim. Yapmamız gereken yine arama çubuğuna başvurmak. Buraya aygıt yöneticisi yazıyorum. Gördüğünüz gibi çıktı. Tıkladığımda yine bu pencere karşıma açıldı. Bu pencerede ise bizi ilgilendiren kısım evrensel seri veri yolu denetleyiciler seçeneği olacak. Sol kısmında bulunan ok işaretine tıklayarak bunu açıyorum ve birçok seçenek karşımıza açılmış oldu. Buradan da ise U S B kök hub seçeneğini görüyoruz ve buna sağ tıklayarak sürücüyü güncelleştir diyoruz. Sürücüleri otomatik olarak tara seçeneğini tıklayarak devam ediyorum ve ben de zaten yüklü olduğunu belirtiyor. Sizlerde bu sürücü güncel olmayabilir. Çoğumuzun aslında göz ardı etmiş olduğu oldukça basit bir çözüm yoludur. Bu pencereyi kapatarak bir de dipnottan bahsedeceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bende A M D U S B üç nokta on seçeneği gözüküyor. Sizlerde U S B'niz hata veriyorsa en üst kısımda, yani şu anda işaretli olan kısımda sağ tarafta şurada parantez içerisinde U S B başarısız olduğu yazacaktır. Bunun için yine sağ tıklayarak sürücüyü güncelleştir demeniz gerekiyor. Sorunlu seçeneği sürücüyü güncelleştirerek çözüme kavuşturabilirsiniz. Daha sonra U S B bilgisayarınızdan çıkarıp tekrardan takarak kontrol edebilirsiniz. Sorununuz büyük ihtimalle çözüme kavuşmuş olacak. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda sizlerle birlikte U S B aygıtı tanınmadı sorununun çözümünden bahsettik. Daha doğrusu üç tane çözüm yolunu sizlere sunduk. Umarız bu video sizler için gerçekten yararlı bir video olmuştur. Bu türde nasıl yapılır videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta Instagram adreslerimizden de bizleri takip ederek daha fazla yararlı içeriğe ulaşabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.